Klip tuşlarında olsun eliniz. Klip almaya hazır olun abi. Bir inç cevel geliyor, hazır ol. Oğlum ayı hayalin bile kötü. Bari bir dek şevel atsın de. Hayalin bile kötü ya. Deze ne olursun ya. Deze domalınca basayan beyler. Ananı Ay tekte Dark Queen. <laughs> Teyze domalınca bastım beyler. Abo kaç para lan bu? Vallahi domalınca kurşunu attım beyler. Kaç para lan bu? Devam ki o zaman. Teyze bir domal hele. Bir basacağım biliyor musun? Batke. Teyze bu sefer performansı düşürdü beyler. Teyzeciğim bir daha. Bir daha istiyoruz. Hadi. Hadi sayı yap. Bir domal be. Hadi. Teyze seni bekliyoruz ha. Ron staff çok iyi. Teyze domalmıyor. Ha domaldı. Şel. Klip aldınız mı lan? Cleaver, satır. Oğlum Weapon Breaker atmak nedir lan? Ayı oğlu ayı. Bu kutudan Weapon Breaker ne abi? Ya para ediyor gene, kötü değil de. Yani Weapon Breaker ne abi? Teyzeciğim bir domal be ya. İyi hadi. Miraj da geri idare eder. Teyzemiz baktı ilk de drop'u verdi ya, daha domalmaz oldu. Bir dek şevelin yok mu lan kadın? 6 kutumuz kaldı beyler. Kutumda büyük hissediyorum beyler. Şu sokukları koyak da bunlar para eder. Şu da para eder. Rogio Çitin idare eder. Kötü değil.
<laughs> Teyze domalınca koydum beyler. Vallahi koydum beyler. Teyzeye güzel sapladım beyler. Hangi kutudan düştü? Get lan bunu. Teyzeye koydum beyler. Vallahi koydum, tıkladım. Teyzeciğim geçmiş olsun sana ya. Ver ver, onları da ver haydi. Sonuncu da tıklar mıyım bu teyzeye? At lan şunu çöpü. Teyze bir daha domal be. Hadi be canım. Tamamdır beyler bu iş. Hop. Allah bela. Puh, babayın ağzına sıçayım. Abi yeter. Bir Dark Vayne aldık. Bir 10 staff aldık. Bir VB aldık. Çeri çöpü de var bu işin. Teyze teşekkür ederim ya. Eyvallah canım. Çardayım abi. Kanka.